Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde önceki derse tekrar etmek amacıyla bir tane örnek yapacağız. Örneğimiz şöyle olacak. 4 tane toggle buton koyacağım buraya. Bunlar toplama, çıkarma, bölme, çarpma diye olacak. Altında soru olacak. Bir altında edit text, bir altında ise buton olacak. Butona bastığımızda işte tahmin sonucu ile ilgili logcat'e bir şeyler yazdıracağız. Bu uygulamanın amacı şu. Şuradaki toggle butonlarda toplama, çıkarma, bölme, çarpma olacak ya. Onları tıkladığımızda toplama, çarpma, çıkarma ve bölme işlemleri aktif hale gelecek. Ve ona göre burada rastgele soru belirlenecek. Örnek vermek gerekirse sadece topla eğer açıksa o zaman bastığımızda bizim ekrana toplayla ilgili bir işlem getirmesi lazım. Ve rakamlar da 1 ile 10 arasında rastgele gelecek. Mesela örnek vermek gerekirse sadece toplama açıkken biz toplamaya bastığımızda ve soruyu getir diye bir buton yapacağız bu arada. Soruyu o şekilde getirmeyi planlıyorum. Toggle butonlarla getirmeyeceğim. Soru getire bastığımızda burada soru gelecek. Aralarında artı olacak. Sadece toplama işlemi açık olduğu için. Şurada rakam, burada rakam olacak. Edit text'te de işte onları tahmin edeceğiz. Böyle basit bir örnek yapmayı düşündüm ben. Şimdi onun için gerekli şeyleri yapmamız lazım. Birincisi bir tasarımını yapalım şunun. Tasarımı da biraz yorucu. Şuna txt'te topla diyeceğim. Ondan sonra bunların ID'lerini değil de size'larını bir belirleyelim. 17 CPI olsun. Bir de color'larını biz verelim. Buna ben siyah color vereceğim. Sanırsam bir tane fazla yanlış yazdım. Ondan sonra bunun hemen yanına benim toggle buton atmam gerekiyor. Bunu sürükleyip buraya bırakacağım. Aslında şu şekilde olursa belki çok daha iyi olabilir görünüş bakımından. Şunları 150 dpi yaparsam çok fazla geldi. O zaman 130 dpi gibi bir şey de dursun. Bunların zaten textleri olmayacak. Burada açık kapalı yazacağız. Daha doğrusu kapalı iken ne olacak? Aç olacak. Açıkken de kapat olacak. Şu text view'in içerisindeki yazıyı düzeltmemişiz. Buraya topla diyeceğim. Yani bunun durumunu açacak veya kapatacak gibisinden. Ondan sonra şu toggle butona bir ID verebiliriz. Toggle btn topla dedim. Ondan sonra şu iki kısmı ben kopyalayıp şu sayfaya tıkladım ve yapıştırdım. Buraya geldiler. Biraz böyle hareket ettireceğim. Şuraya doğru kaydırdım. Bunları da biraz yana doğru kaydırabiliriz. Şöyle seçtim.
Böyle iyi gibi. Tamam. Ondan sonra şu eklemiş olduğumuz toggle buton var ya, yeni eklediklerimiz. Bunların bir ID'sini düzeltelim. Bunda mesela topla yazmayacak. Bunda çarpı olsun. İçerisindeki yazıların ne olduğu önemli değil. Buna da txt'e çarp diyeceğiz. Şuradaki yazı önemli bizim için. Buna çarp yazdım. Ondan sonra zaten bunların birazdan constraint'lerini verince daha düzgün de görünecekler. Bunlardan iki tane de olması lazım toplamda. Kopyaladım. Yapıştırdım. Bakın buraya geldiler. Aşağı doğru sürüklüyorum. Şöyle bizim için yeterlidir diye düşünüyorum ben. Ondan sonra altta TextView olması lazım. Bunda şimdilik sadece soru yazacağım içerisine. Bunun biraz size'ını büyütebiliriz. 19 CPI gibi. Belirgin olması lazım sonuçta bizim için. Stilini belirtebiliriz. Yanlış yere tıklamışım. Bir de color verelim buna biz. Tamam. Şöyle. Şurada olsa bizim için yeterli. Tamam. Altında bir tane edit text, altında da iki tane buton olacaktı. O yüzden gelip buraya bir tane edit text bırakacağım. Şöyle edit text'imizin genişliğini artırabiliriz. Bunu ben 250 dpi yaptım. Hatta 320 dpi yapalım. Tamam, böyle daha güzel. Ondan sonra şuna bir alignment verelim. Center. Buna size verebiliriz. 18 CPI fazla da 17 olsun. Stiline ihtiyacımız yok. İçerisindeki yazıya da ihtiyacımız yok. Hint kısmında tahmin değerini giriniz diyeceğim. Buna bir ID verelim. Edit text'te tahmin dedim. Aynı şekilde şunlara bir ID vermedik biz. Hala txt'te topla diyor. Bunda txt'te topla değil. Bunda txt'te böl olsun. Bunda da txt'te ne kaldı geriye? Fark. Txt'te fark yaptım. Aynı şekilde şunları da değiştirelim. Böl değil de şuna bölme desek daha iyi bence. Şuna da bölme diyelim. Şuna da bölme.
diyelim. Şuradan da fark diyelim. Ya da çıkarma da olabilir. Şunda fark yazsa sorun değil. Bu şekilde kalsın. Bunun ID'sini ne yapmışız? Toggle btn fark dedim buna da. Şu an düzelttim. Görünüşlerini birazdan düzelteceğiz zaten constraint verince. Geriye kaldı iki tane buton eklemek. Nerede onlar? Bir tane böyle sürükleyeceğim. Bunun içine soru getir diyeceğim. Bunların size'larıyla vesaire oynayabiliriz. Bir de color verelim. Tamam. Bir de şunu ve 150 dpi yaparsam nasıl görünecek? Şöyle biraz daha yana aldım. Soru getir yazıyor. Buna btn soru getir diyeceğim. Ondan sonra şuna bunu ben buradan kopyaladım, yapıştırdım. Bir tane de böyle buraya sürükledim. Buna soru getir yazmayacağız. Buna da tahminde bulun diyeceğiz. Tahminde bulun. Bu buraya sığmayacaktır. 150 çünkü ona az geldi. 170 dpi nasıl? Bu şekilde sığdı gibi. Bunları da 45 dpi'ye yükseltebiliriz. Biraz daha iyi göründüler bence. Tamam. Şimdi buna bir ID verelim. Btn tahminde bulun. Bunlara bir on click verelim. Buna btn click diyeceğim. Buna da aynı şekilde btn click dedim. Sonra şu btn click'i burada tanımlayalım. Bunu eklemedik. Alt Enter'la ekledim. Şu view uzun aslında. Sadece view olsa benim için daha iyi olur. Çünkü iki tane buton olduğu için bir kontrol yapmamız şart. Şimdi son olarak bizim bunlara bir constraint vermemiz gerekiyor. Şuradan constraint verirsem kötü olur diye düşünüyorum açıkçası. O yüzden kendim direkt constraint vereceğim. Şuradan böyle sürükledim. Aynı şekilde buradan sürüklüyorum. Ya da şöyle yapalım. Bunu geriye aldım. Bunu yapsam yeterlidir. 50 desem nasıl görünüyor? Biraz fazla gibi. 40 desek tamam, 45 ideal. Şimdi bunun üst kısmını bunun üst kısmına götürürsem aynı pozisyonlara gelirler.
Ondan sonra bu butonun üst kısmını bunun alt kısmına bağlayacağım. Aralarına 15 kadar bir mesafe bıraktım. Aynı şekilde bunu da üst kısmını bunun üst kısmına bağlarsam aynı pozisyona gelirler mi? Yanlış yere bağladım sanırsam. Şunun üstünü butonun üstüne bağlamayı deniyorum ama olmadı. Tamam, oldu şimdi. Yakınlaştırınca bu düzeldi. Bunun dışında şu butonun left'ini ayarlayacağım. 50 kadar verdim. Ya da buna da 40 diyelim. Bunu da aynı şekilde sağına göre 40 diyeceğim. Bunları da butonların sağına ve soluna göre oranlayacağım. Bunu da aynı şekilde. Böylece yazı orada ortalanmış olacak. Tamam. Şimdi aynı şeyi bunlar için de uygulamamız gerekiyor bizim. Gelip buraya biz bunlara kaç vermişiz ki? Buna mesela 15 demişim. Buna da 15 diyeceğim. Buraya da galiba 40 demiştik. Şimdi aynı şekilde biz bunu 15 ayarladık da ya da bunu hiç ayarlamayalım. 0 diyelim. Bunu 15 olarak ayarlayalım. Az önceki yaptığımız gibi. Bunu da üst kısmını bunun üst kısmına bağlarsak böyle olmuş olacak. Buradan da 40 vereceğiz. Bunu sağına göre ve soluna göre ikisini de ayarladım. Bunu da soluna göre ve sağına göre ayarlayacağım. Tamamdır. Bunlar ne? TX'te fark diyor. Bunların yukarıya göre constraint eksik. Normal. Yukarıya göre bunları böyle bağlamam gerek. Buradaki text view'im oradan yok oldu. Onu ayarlayacağım birazdan. 50 kadar boşluk verirsem fena görünmüyor. Sonra bunun üst kısmını bunun üst kısmına bağlarsa aynı pozisyona gelmiş oldu. Şimdi bakın zaten geriye kalanlar şunlar. Biz buna bir ID vermemişiz bu arada. Buna da txt'te soru diyebiliriz. Bunu da şuradakilerin herhangi bir tanesinin üstüne bağlasak yeterli. Ben bu sola göre yaptım hizalamayı. 50 kadar verirsem boşluğu fena görünmüyor. Aynı şekilde bir de sayfaya göre kendini ortalaması gerek. O yüzden ben böyle ayarladım. Bunu da bunun altına göre ayarlayacağım. Buna 25 gibi boşluk verdim. Sayfanın sağına ve soluna göre ayarladım. Şimdi son olarak geriye bu butonları ayarlamak kaldı. Bu butonların üst kısmı buraya denk gelecek.
25 dersek şöyle 30 diyelim en iyisi. Bunun üst kısmını bu butonun üst kısmına bağlarsam aynı pozisyona geliyor. Bunu sola göre 15 az geldi. 25. Bu da sağa göre 25 olacak. Ayarlamadığımız bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Şimdi bu şekildeyken bir çalıştıralım bakalım. Görüntü olarak sayfada tam sığıyorlar mı bunlar? Sığmıyorsalar sıkıntı olacak çünkü. Bizim için öncelikli olan kısım bunların sayfaya sığması. Uygulamayı yüklüyor. Açtı. Bakalım. Tamam, güzel. Sayfada sığıyor. Bunların görünüşlerinde de sorun yok. Buralara tıklayınca da değişim oluyor. Şimdi kaldı geriye bunun kodunu yazmak. Bunun kodunu da bir sonraki ders yapalım.